Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde namazların cemi meselesini konuşacağız. Yine Arapça fıkıh metni üzerinden. Ed-dersu tâsi'u vel erba'un, kırk dokuzuncu ders. El cem'u beyne salavat, namazların cem'i, namazların arasını cem etmek. Ve la yucma'u beyne ferdayni, iki farzın arası cem edilmez. Fi vaktin, bir vakitte, bir anda. İz, çünkü la tasihhu, sahih değildir, geçerli değildir. Elleti kuddimet an vaktihe, vaktinden önce e, kılınan namaz sahih değildir. Yani cem yapınca e, bir vakit kendi vaktinden önce kılınmış oluyor. O zaman o namaz caiz olmaz. Ve la yahillu, helal olmaz. Te'khirul vaktiyeti, vaktin namazını, vaktin namazını tehir etmek de helal olmaz. Nereye kadar? İlâ duhuli vaktin âkhar, diğer vaktin girmesine kadar. Yani vaktin sonuna kadar değil, diğer vakit girinceye kadar bir vakit namazı tehir etmek de caiz değildir, helal değildir. Dolayısıyla iki namazı cem etmek e, Hanefilere göre özellikle caiz değildir. Mesela öğle ile ikindiyi cem ettiğinde bir insan cemi takdim yaparsa, yani ikindiyi öğlenin yanına alarak cem yaparsa, e, ikindiyi kendi vaktinde kılmamış olacak. E, öğle namazını ikindinin yanına alarak ikindi vaktinde kılmış olsa, bu sefer de öğle namazının vakti çıktıktan, çıktıktan sonra onu kılmış olacak. E, bu ikisi de caiz olmayacağından dolayı cem caiz değildir. E, özellikle Hanefilere göre. Tabi Şafilerde e, bunun belli şartlarda caiz olduğunu görüyoruz. E, sıkça uygulanıyor. Bir uzrin, herhangi bir özürden dolayı iki e, vakit namaz bir arada kılınmaz, cem yapılmaz. Keseferin, yolculuk gibi ve matarin, yağmur yağması gibi sebeplerden dolayı cem yapılmaz diyor Hanefiler. Ama Şafiler diyorlar ki yolculukta da, yağmur yağdığında da herhangi bir tehlike, can tehlikesi, düşman tehlikesi söz konusu olduğunda cem yapılabilir. Ve humilel merviyyu, rivayet edilen hadis hamledilir, yorumlanır. Fil cem'i, cem konusunda, min te'khiril ula, Şu şekilde yorumlanır. Tehirul ula, yani birincinin tehir edilmesi. Mesela öğle ile ikindi söz konusu olduğunda öğle namazının tehir edilmesi nereye kadar? İle kubeyli ahiri vaktihe, kendi vaktinin sonuna kadar tehir edilmesi. Hanefiler cemi böyle anlamışlar. Peygamber Efendimizin cem ettiğine dair gelen rivayetleri bu şekilde yorumlamışlar. Peygamber Efendimiz öğle namazını öğle vaktinin sonuna kadar tehir etmiş, sonunda kılmış. Ve inde ferâgihi, öğle namazını kılıp bitirdiğinde dehale vaktu saniye, ikindi e, namazının vakti girmiş. Yani ikinci namaz hangisi ise e, o e, vakt, namazın vakti girmiş oluyor. Fesallâhe fihi, onu da o vakitte kılmış Efendimiz. Hanefiler böyle yorumluyorlar. Yani bir cem söz konusu değil, peş peşe kılma söz konusu değil. Sadece bir namazı kendi vaktinin sonunda kılıyor. Diğer ikinci namazı da kendi vaktinin başında kılıyor. Bu şekilde zahiri bir cem e, söz konusu oluyor. İlla fi Arafete, ancak Arafat'ta Hanefilere göre Arafat'ta cem yapılabilir. Lil hacci, tabi bu hac e, yapan kişi için, hacı için söz konusu. La li gayrihim, hacının dışındakiler için söz konusu değil. Yani hac yapmayan bir insan gidip de Arafat'ta e, cem yapamaz. Bir şartı, şu şartla ki Hanefilere göre cemin şartları var. E, bir defa Arafat'ta olmak gerekiyor. E, onun için altını çizdik. Arafat'ta olmak şart. Bir diğer şart da en yusalliyel haccu, hacının kılması, me'al imamil azam, İmam-ı Azam'la beraber kılması namazı. İmam-ı Azam'dan maksat ey es sultani, sultanla beraber kılması. Yani devlet başkanı, devlet reisi, yetkili bir insanın imamlığında namazını kılması. Ev naibihi, ya da sultanın, devlet reisinin, idarecinin tayin etmiş olduğu birisinin imamlık yaptığı, yapmasıyla bu namazın kılınması lazım. Kullen minez zuhri vel asri, her iki namazı da cemaat halinde bir böyle yetkili imamın arkasında kılmış olması lazım. Ve bir şartı, diğer bir şart da cem yapılabilmesi için el ihrami, ihramlı olmaktır. Bir haccin la umratin. Fakat bu ihramın hac için giyilmiş olması lazım. Yoksa umre için ihrama girmiş olsa bir insan e, bu ihramla cem yapamaz. Hale salati kullin minez zuhri vel asri, tabi ihramı e, hem öğle namazı hem de ikindi namazı için e, söz konusudur. Bütün bu namazların ikisinde de e, ihramlı olması şarttır cem yapan insanın Arafat'ta.
Velev ehrame, eğer ihrama girse insan ba'de zevali, zevalden sonra, yani Arefe gününün zevalinden sonra ihrama girmiş olsa bile fis sahih, sahih olan görüşe göre onun Arafat'ta cem yapması geçerlidir. Ve sıhhatü zuhri, diğer bir şartta, dördüncü şart cem yapılabilmesi için Hanefilerde öğle namazının sahih olması gerekir. Yani mesela öğle ile ikindiyi kılıyorlar. Öğle namazının sahih olması, geçerli olması, bozulmamış olması lazım ki arkasından kılınacak ikindi namazı da geçerli olsun. Böylece cem tam olarak yerine gelmiş olsun. Felev tebeyyene, ortaya çıkarsa feseduhu, öğle namazının fasid olduğu, bozulduğu ortaya çıkarsa eade, öğle namazını iade eder. Ve yu'idul asra, ikindi namazını da iade eder ama ne zaman? İzâ dehale vaktuhul mu'ted. Normal her günkü vakti girdiğinde ikindi namazını iade eder. Yani konunun anlaşılması için tekrar ediyorum. E, Arafat'a çıkarken e, öğle ve ikindi namazları cem edilir. Arafat'ta sayılır bu tabi, Arefe gününde. E, cem edilince e, öğle önce kılınıyor, ikindi sonra kılınıyor ve öğle namazının vaktinde yapılıyor bu. Eğer öğle namazı bu cem yapılırken geçerli olmazsa, herhangi bir sıkıntıdan dolayı e, bozulursa ve bu sonradan anlaşılırsa o zaman öğle namazını vakti çıkmadan iade etmesi gerekir. Vakti çıktıktan sonra anlaşılırsa da kazası gerekir. İkindi namazı da e, yine kendi vaktinde iade edilir. فَهَذِهِ اَرْبَعَةُ شُرُوطٍ, işte bunlar dört şarttır. Bu dört şart لِصِحَّةِ cem'i, cemmin yani namazları cem ederek kılmanın sahih olması için gereken dört şarttır. Kime göre? İndel imam. İmama göre. Yani imam deyince İmam-ı Azam anlıyoruz. İmam-ı Azam'a göre. Ve indehume, imameyne, diğer bir ifadesiyle sahibeyne, yani İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre ise yecme'ul haccu, hacı cem eder, velev munferiden, tek başına da olsa öğle ve ikindi namazlarını e, cem yapabilir. İmama ihtiyaç duymaz yani. Gâle fil Burhan, Burhan adlı Hanefi e, fıkıh kitaplarından bir tanesi. E, bunda, Burhan'da ifade edildiğine göre, müellifin orada söylediğine göre ve huvel ezhar, bu e, imameynin, sahibeynin görüşü daha kuvvetlidir. Ezhar daha kuvvetli. Feyecme'ul haccu, hacı cem eder. Beyne zuhri vel asri, öğle ile ikindi arasını cem eder, ikisini beraber kılar. Cem'a tekdimin, cemi takdimle kılar. Yani öne alma şeklinde kılar. Fibtidai vakti zuhri, öğle namazının vaktinin girişinde kılar. Bir mescidi Nemirate, Nemira adlı mescitte kılar.
Yani öğle namazı vakti girer girmez e, ikindi namazıyla öğle namazını hacı e, peş peşe kılar. Önce öğleyi kılar, sonra ikindiyi kılar. Buna cemi takdim diyoruz, öne alınan cem diyoruz. Neden? Çünkü e, ikindi namazı öğle namazının yanına alınmış, öne çekilmiş oluyor. Kema huvel adetu fihi, adet olduğu üzere cemi takdim burada yapılır. Yani Nemira Mescidinde yapılır. Nemira bir dağın adı, Arafat'ın batı tarafına düşen bir küçük tepenin adı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Arafat'a çıkmadan önce çadırını burada kurdurmuş ve burada namazları öğle ile ikindiyi cem etmiş. Sonra Arafat mahalline geçmiş, vakfe mahalline geçmiş. Yani burası da Arafat'tan sayılıyor. Arafat'ın batı kısmında küçük bir tepenin adı. Evet, burada cemi takdimle öğle ve ikindi namazları kılınır. Bir ezanin vahidin, bir ezanla ve ikameteyni, iki kamet getirmek suretiyle kılınır bu cem. Li yetenebbehe lil cem'i. E, cem yapıldığına dair bir tembih olsun diye iki kamet getirilir. Öğle namazı kılınırken bir kamet getirilir zaten ama ikindi kılınırken, ikindinin farzı kılınırken de yine ikinci kamet getirilmesi gerekir. Niçin? Çünkü öğle vaktinde ikindiyi kılıyorlar. Yani cemaat şaşırmasın ya da ne kıldığını bilsin diyerek böyle ikinci bir kamet getirilerek insanlara cem yapıldığı hatırlatılır. Ve la yafsilu beynehuma, İkisinin arasını ayırmaz cem yapan kişi bir nafiletin, nafile ile ve la sünneti zuhri, öğle namazının sünnetiyle. Yani öğle ile ikindiyi cem ederken iki farzın arasına herhangi bir nafile namaz ya da öğle namazının sünneti girmez. İki farz birbirine birbirinin peşi sıra kılınır araya bir şey girmeden. Ve yecme'ul haccu, hacı e, cem eder, cem yapar. Beynel mağribi vel işâi, akşam namazıyla yatsı namazını cem eder. Cem'a te'hirin, cemi tehirle, yani sona bırakarak. E, akşamı da yatsının vaktini alarak e, yatsının vaktinde kılar. Fe yusallihime, bu ikisini kılar. Bir müzdelifete, Müzdelife denilen mevkide kılar. Evet, Arafat'tan sonra Müzdelife'ye iniliyor. Orada Müzdelife vakfesi de var. İşte o mekanda e, akşamla yatsı namazını hacılar cemle kılıyorlar, cemi tehirle kılıyorlar. Bir ezanin vahidin, bir ezanla kılınır bu iki namaz ve ikametin vahidetin, ve bir kametle kılınır. Niçin iki kamet değil? Li ademil haceti, çünkü ihtiyaç yoktur. Niçin ihtiyaç yok? Littenbihi, Uyarmak için ihtiyaç yok. Bi duhulil vakteyni, çünkü iki vakit de girmiş. Yani akşamın vakti zaten girmişti, geçti. Yatsının vaktine girildi. Yatsının vaktinde akşamla yatsı cem ediliyor. Dolayısıyla iki e, kâmete gerek yoktur. İnsanların böyle bir ikaza ihtiyacı yoktur. Zaten yatsı yatsının vaktinde kılınıyor. Ama e, kâmet getirilirse bunda da bir mahsur var mı? Yok tabii ki, getirilebilir. Ve la yüşteratu, şart değildir. Hune, burada, sivel mekani vel ihram, mekanın ve ihramın dışında bir şart yoktur. Yani Hanefilere göre burada mesela cemaat şartı yok. Cemaatsiz de e, akşamla yatsı cem edilebilir. Bir İmam-ı Azam'ın ya da devlet başkanının ya da devlet başkanının izin verdiği bir görevlinin olması da şart değil. İnsanlar kendi aralarında cemaat yaparak da kılabilirler. E, ferden ferda da kılınabilir. Şimdi burada cem konusundan çıkılıyor. Sabah namazının vaktinin e, değerlendirilmesine giriliyor. Sabah namazı vakti girdikten sonra sabah namazı ne zaman kılınsa daha iyi olur. E, bununla alakalı kısa bir mülahaza. Ve yüstehabbul isfaru, isfar müstehaptır. İsfar ne demek? Ve huve et-te'hiru lil idaeti. Ortalığın biraz aydınlanması için namazı sona bırakmak demek. Geciktirmek demek. Tamamen vaktin sonuna bırakmak demek değil ama biraz geciktirmek, vakit girer girmez kılmamak demek. Bil fecri, sabah namazını. Bi haythu, şöyle ki, lev zahara, ortaya çıksa, fesaduha, sabah namazının bozulduğu ortaya çıksa, insan kıldıktan sonra namazın bozulduğunu anlasa, eadehe, onu iade eder, bir kıraatin mesnunetin, sünnetteki kıraate uygun olarak. Peygamber Efendimiz sabah namazında hangi sureleri okumuşsa onlardan okuyarak sabah namazını iade eder. Kable tulu'i şemsi, güneş doğmadan önce. Evet, güneş doğmadan önce sabah namazını sünnete uygun bir şekilde eda edecek şekilde bir vaktin kalması gerekir. Sabah namazı bittikten sonra. İşte o vakte kadar tehir etmek müstehaptır sabah namazını. Niçin? Delili nedir? Likavlihi sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Efendimiz şöyle buyurmuştur. Esfiru bil fecri, sabah namazını isfar yapın, biraz aydınlık vakte bırakın. Ve innehu e'zamul ecri, e'zamu lil ecri. Çünkü bu sevabı en büyük olan tercihtir. Bunun sevabı çok büyüktür. Ve kâle aleyhisselam, Efendimiz bir başka hadisinde de şöyle buyuruyor. Nevviru bil fecri, sabah namazını tenvir edin, nurlandırın, yani aydınlık havaya bırakın.
Mübarek lekum, size mübarek olsun. Sizin için bu bir bereket vesile vesilesi olsun. Mübarekliğe vesile olsun. Evet, az böyle hava ışıyınca sabah namazını kılmak Hanefilere göre müstehaptır. Şafilere göre ise bunun tersi. E, vakit girer girmez kılmak daha faziletlidir. Evet, niçin isfar yapılıyor? Sabah namazı hemen vakit girer girmez değil de biraz geç kılınıyor. لِأَنَّ وَلِأَنَّ فِي الْإِسْفَارِ تَكْثِيرَ الْcema'a. Çünkü isfarda cemaatin çokluğu vardır. Yani biraz beklenirse cemaat daha fazla toplanır, daha rahat yetişir namaza. Ve fit taglisi, tagliste ise, taglis dediğimizde sabah namazı vakti girer girmez namazı eda etmek. Şafiilerin tercihi de bu, taglis. Tagliste ne vardır? Taklilehe, cemaatin azaltılması söz konusudur. Yani cemaat yetişmez, az miktar cemaat gelir. Ee, buna vesile olacağından dolayı namazı biraz tehir etmek yani müstehaptır Hanefilere göre. Ve mâ yueddi ile teksiri, çok cemaate vesile olan şey ise eftal, daha faziletlidir. Evet, Hanefilere göre isfar daha faziletli, Şafilere göre de vakit girer girmez e, namazı kılmak daha faziletli olduğundan taglis daha faziletli görülüyor. Ve li yusehhile, aynı zamanda e, isfar kolaylaştırmak içindir. Bunu ve li yeshule şeklinde de okuyabiliriz. Kolay olması içindir. Tahsile mâ verade an Enes'in, Enes bin Malik radıyallahu anh'tan gelen bir hadisteki o ecre, sevaba nail olabilmek için, o sevabı tahsil edebilmek için, etmenin kolaylaşması için isfar daha faziletlidir. E, hadis nasıl? Kale, kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz şöyle buyurmuştur. Men sallel fecra, kim sabah namazını kılarsa fi cemaatin, cemaatle, sümme ka'ade, sonra oturursa, yezkurullâhe teala, Allah'ı zikrederse, oturup Allah'ı zikrederse, tesbih çekerse, hatta tatlu'aş şemsu, güneş doğuncaya kadar ve tabi güneş doğduktan sonra kerahet vakti de çıkıncaya kadar demek bu. Sümme salle rekateyni, sonra iki rekat namaz kılarsa, bu işrak namazı oluyor tabi. İşrak namazı, duha namazı değil, işrak namazı olarak isimlendiriliyor. Vaka dua namazı diyenler de var ama dua namazı daha geç kılınıyor. Buna işrak namazı deniyor. İşrak namazı kılarsa iki rekat, kânet lehu, ona vardır ki ecri haccetin tâmmetin, tam bir hac yapmış gibi ve umratin tâmmetin, bir de tam bir umre yapmış gibi sevap yazılır. Hadisun hasenun, bu hadis e, hasen hadis olarak nakledilmiş. Evet, bu işrak namazı e, belki çok yaygın değil toplumumuzda ama e, yaygın olarak bunu e, eda edenler var. Bazı çevrelerde kılınıyor, aksatılmıyor. E, özellikle sabah namazı isfar vaktinde kılınırsa E, beklemek daha kolay oluyor. Ama teheccüdle sabah namazını birleştirenler için bu biraz daha zor olabilir. İşraka kadar e, yaklaşık bir on beş dakika sabah namazı vaktinden, işte yarım saatte e, güneş doğduktan sonra beklenmiş olsa bir kırk beş dakika, belki bir saat bekleniyor. O sırada işte Kur'an-ı Kerim okunabilir, zikir çekilebilir, e, herhangi bir iş yapılabilir. Vakit çıktıktan sonra, kerahat vakti çıktıktan sonra iki rekat namaz kılınır. İstirahat edilecekse öyle edilebilir. İşte bu şekilde bir fedakarlık yapılırsa bunun karşılığı da büyük oluyor. Tam bir hac ve tam bir umre sevabı Allah yazıyor. Yani bu e, hac yapmış gibi olmayabilir, umre yapmış gibi olmayabilir ama e, farz hac, ondan sonra bir vacip umre gibi olmayabilir ama bir nafile hac sevabı, nafile, nafile umre sevabı e, yazabilir, yazılabilir. E, Allah'ın lütfu geniştir. Böyle bir e, büyük mükafatı var Allah Resulü'nün beyanında. Evet arkadaşlar, metin üzerinden namazların cemi meselesini görmüş olduk. Cem konusu Hanefilerde e, yok, normalde yok. Sadece Arafat ve Müzdelife'de var. Ama Şafilerde yağmur, çamur, kar, şiddetli soğuk, yolculuk, düşman korkusu, can derdi, hastalık vesaire bunlardan dolayı rahatlıkla cem yapılabiliyor. Hanefiler de zor durumda kaldıklarında namaz kaçırma tehlikesine binaen cemi Şafiileri taklit ederek uygulayabiliyorlar. Bu da işin ruhsat yönü. Ama herkes normal şartlarda kendi mezhebine tabi olması herkesin daha e, uygundur, daha mantıklıdır. Disiplin açısından, ruhun disiplini açısından en güzeli budur. Ama zaruri durumlarda mezheplerin birbirini taklit etmesi de mümkündür. E, bu da e, o konulardan bir tanesi, namazların cemi meselesi. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle.